Seren Serengil hemcinsleriyle aşk yaşayan Senem Kuyucuoğlu için "Kuyucuoğlu erkek olmak için ameliyat olmayı bekleyen, isteyen, arzulayan" demişti. Senem Kuyucuoğlu ilk kez cevap verdi. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Kuyucuoğlu, "Siyah saçlarımı özlemişim, olabilirim ve evet ben bir kadınım ve kadın olmaktan gurur duyuyorum. Boş haberlere itimat etmeyiniz. Maskülen bir tarzım var diye hemen damgalıyorsunuz. Ayıp, benim de bir ailem var. Kimsenin dengemizle oynamaya hakkı yok. Biraz had bilmek lazım" dedi. Şarkıcı Hülya Avşar'ın on iki yıllık aşk orucunu iş insanı Cemal Güzelci ile bozduğu ileri sürülmüştü. Avşar dün gece bir mekanda sahne aldı. Konser sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Avşar, kısa bir süre önce adının anıldığı iş insanı Cemal Güzelci ile aşk yaşadığı yönündeki iddialara yanıt verdi. Avşar hayatında kimse olmadığını söyledi. Cemal Güzelci'nin kendisinin alnından öperken fotoğrafı hakkında şarkıcı, "Hayatımda kimse yok, çok da sevdiğim bir arkadaşım, çok düzgün, çok şeker ama şu anda yok. Ben şunu anladım ki yalnızlık çok keyifli. Ben normal değilim. Ben yalnızlıktan vazgeçemediğimi anladım. Bunun dışında her şey güzel" yanıtını verdi. Ünlü modacı Hakan Akkaya çalışanıyla davalık oldu. İddiaya göre kendisine yapılan zammı beğenmeyen çalışan Akkaya'ya hakaret ve tehditler yağdırdı. Hakkında dört yıl hapis cezası istenen Kiraz G'nin Akkaya'ya "Şerefsiz adam, belanı benden bulacaksın. İstersen zam yapma, seni S G K'ya şikayet ederim. Maaşlarımı almadığımı söylerim. Basına çıkıp seni rezil ederim" dediği iddia edildi. İfadesine başvurulan kadın iki buçuk yıldır modacının yanında çalıştığını, emsallerine göre düşük ücret aldığını, zam isteyince müştekinin kendisine sebep uydurup işten atıldığını ve herhangi bir hakarette bulunmadığını söyledi. Savcılık moda evinde çalışan diğer çalışanların ifadesine başvurdu. Tanıklar Akkaya'ya tehdit ve hakaret edildiğine ilişkin ifade verdi. dört yıla kadar hapsi istenen eski çalışanın Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanacağı öğrenildi. Katıldığı yarışma programlarıyla şöhreti yakalayan sosyal medya fenomeni Nihal Candan, son pozuyla magazin gündeminde çok konuşuldu. Her paylaştığı fotoğrafla gündem yaratan sosyal medya fenomeni tanga ile poz verdi. Sosyal medya fenomenine cesur pozu nedeniyle aldığı mesajların yanı sıra düzgün fiziği sebebiyle de yorum yağdı.